2025 yılı için bireylere, satıcılara tavsiyelerimi, önerilerimi iletmek istiyorum. Kişisel gelişimin birinci maddesi değişmedi. Kendini tanı, kendini bil. En önemlisi yeni beceri öğrenin. Minimum bir dil bilin ama artık bu yeni nesil diyorum ki en az iki dil bilin. Alışkanlıkların şöyle bir faydası var. Alışkanlıklara sahip olduğumuz zaman onu yaparken enerji tüketmiyoruz. O çok önemli bir şey. Kötü alışkanlıkları da azalttığınız zaman da yine hem daha çok zamanınız kalacak hem de iyi alışkanlıklara daha çok yer açacaksınız. Ne istiyorum sorusunu her zaman sorun. Yani kişisel gelişimde en önemli soru ne istiyorum? Unutmayın ki enerjimiz bizim iki yerden geliyor. Bir, zihnimizden geliyor. Olumlu düşünmeden. İki, beslenmeden geliyor. Enerji dönüşüyor. Mümkün olduğu kadar günde 7 saat uyumaya çalışın. Aile, aile, aile. Aile, aile çok önemli. Ve okul arkadaşları, yakın arkadaşlar. Bunları kaybetmeyin. Çünkü bunların yerine hiçbir şey koyamazsınız. Gönüllü faaliyetlerde bulunmak ve özellikle gençlere söylüyorum. Benim hayatımda çok önemli derneklere üye olun. Ufak ufak yatırım yapmaya başlayın. Burada da benim önerim hisselerini de almanız. Herkese merhaba. Her yıl olduğu gibi bu yılda 2025 yılı için bireylere, satıcılara tavsiyelerimi, önerilerimi iletmek istiyorum. Bunu yapmaktan da çok büyük bir mutluluk duyuyorum. Tabii hepimiz zor bir dönemden geçiyoruz. Önce Covid oldu, Covid bitti, ekonomik kriz ve dünyadaki birçok olumsuz savaş, hastalık, kriz, göç, bunları, iklimlerin değişmesi gibi birçok dış faktörle boğuşmak zorundayız. Ama her zaman dediğim gibi bizim odaklanmamız gereken yer içimiz. Dışı kontrol edemeyiz ama içimizin kontrolü tamamen bizim elimizde. Şimdi bu sene önerimi saymadan önce şunu söylemek istiyorum. Bugün kişisel gelişimin birinci maddesi değişmedi. Kendini tanı, kendini bil. Çünkü kendinizi tanımadığınız ve bilmediğiniz noktalarda ileri de gidemezsiniz. Yani kişi güçlü yanlarını, zayıf yanlarını bilmiyorsa, inançlarını, değerlerini, ihtiyaçlarını, isteklerini, hayallerini bilmiyorsa, aldığı kararlarda bunlarsız yapıyorsa çok fazla hayatta mutluluğu, huzuru ve istediği noktaya gelmeyi başaramayacaktır. Çünkü ancak kendimizi bildiğimiz noktada ilerleyebiliyoruz. Bence şu an kendi bilmenin en önemli şeyi kendi duygularımızı ve başkalarının duygularını okuyabilme becerisi. Yani duygusal zeka bugün her zaman bir numaralı geliştirmemiz gereken faktör. İçinde bunun tabii iletişim de var, beden dili okuma da var. Birçok şey var duygusal zekanın içinde. Yani duygusal zeka kendi başına bir konu zaten. Şöyle başlayayım mesela, aslında konu konu gideceğim. Şimdi ilk önce kişisel gelişimle ilgili ne yapabiliriz 2025 için? Bir kere en önemlisi yeni beceri öğrenin. Şöyle söyleyeyim, benim eşim, ben 62 yaşına girdim. Eşim 60 yaşında. 55 yaşında piyano çalmaya, 56 yaşında bale yapmaya, Ve bu sene de üniversiteye, tarih okumak için üniversiteye başladı. O yüzden bugün yaşla hiçbir alakası yok. Her zaman yeniden başlayabilirsiniz. Her zaman yeni bir beceri öğrenebilirsiniz. Özellikle dil bugün çok önemli. Hani herkes diyorum minimum bir dil bilin ama artık bu yeni nesil diyorum ki en az iki dil bilin. Özellikle bir tane de böyle Çince, Rusça, Japonca gibi çok farklı bir dil bilin. Onun dışında tabii çok fazla değişiyor dünya. O yüzden de özellikle bu sanat tarafında yani ve müzik tarafında yapacağımız çok şey var. Yani mesela bugün yemek pişirmek bile bir yetenek haline dönüştü. O yüzden de yazılım öğrenmek, işte web tasarımı yapmak, bunlar hepsi aslında her yaşta başlayabileceğiniz beceriler. Onun dışında müzik aleti çalmak gibi birçok şey olabilir. Yani yeter ki bir beceri kazanın. Yani her sene bir beceriye odaklanmak iyidir. Tabii kitap okumak tabii ki çok zor. Bu kadar yoğunlukta hani diyorsunuz kitap okuyacak zamanım yok veya <laughs> zamanım var enerjim yok. <coughs> Anlayabiliyorum ama bugün ben kendime baktığım zaman bu noktaya gelmemde en önemli şey kitaplar. Hala okumaya devam ediyorum. Yani yine her yıl 50 kitabın altına düşmemeye çalışıyorum. Çünkü kitaplar bizi düşündürten, yaratmamızı sağlayan, kendimizi tanımamızı sağlayan, hayal etmemizi sağlayan, yeni şey öğrenmemizi sağlayan muhteşem bir arkadaş. O yüzden ne kadar çok kitap okursanız o kadar başarılısınız. Biliyorsunuz ki bugün dünyanın en zenginleri Warren Buffett'lar, Bill Gates'ler, Elon Musk'lar 3 saatte 10 saate yakın kitap okuyorlar günlük. Nasıl vakit buluyorlar? <laughs> Onu ben de bilmiyorum ama okuyorlar. Diğer bir konu kendimize zaman ayırmak. Biliyorsunuz özellikle bu trafik birçok sorundan dolayı akşamları hiçbir şeye zamanımız kalmıyor. O yüzden mümkün o kadar erken kalkın. Kalktıktan sonra da özellikle bu mindfulness çok biliyorsunuz meşhur oldu son zamanlarda. Onun pratikleri var. Yoga var, meditasyon var. Ne yaptı çok önemli. Nefes egzersizi yapabilirsiniz. Çok önemli bir şey. O yüzden eğer stresle başa çıkmak istiyorsanız, zamanı yönetmek istiyorsanız, gün içinde yaratıcı ve odaklanabilmeniz için sabah bedeninizi yormanız lazım. Çok önemli bir şey. O yüzden sabah kalktıktan sonra yapmanız gereken iki şey var. Bir, kitap okumak. İki, egzersiz yapmak. Başarılı insanlara baktığımız zaman bununla ilgili birçok YouTube'da video bulacaksınızdır. Temelde hep alışkanlıklar var. Yani çünkü alışkanlıkların şöyle bir faydası var. Alışkanlıklara sahip olduğumuz zaman onu yaparken enerji tüketmiyoruz. O çok önemli bir şey. Enerji harcamadığımız için de daha çok şey yapabiliyoruz. O yüzden ne kadar çok alışkanlık edinirseniz o kadar daha hayatınız çok daha kolay hale gelir. Bir, iki, ne kadar kötü alışkanlıklarınızı bırakırsınız, sigara gibi, alkol gibi veya işte yanlış arkadaşlar beraber olmak gibi veya televizyon seyretmek gibi, çok fazla uyumak gibi. Yani bu tip kötü alışkanlıkları da azalttığınız zaman da yine hem daha çok zamanınız kalacak hem de iyi alışkanlıklara daha çok yer açacaksınız.
Diğer bir konu olumlu düşünmek. Bu hani polyancılıkla karıştırılıyor. Olumlu düşünmek şu demek aslında elimizdeki kaynaklarla ne yapabiliriz? Olay o. Olumlu düşünmek en büyük şey. Yani biliyoruz ki dünyada bir sürü olumsuz şey var, negatif şey var. Ama diğer yandan da biz elimizdeki kaynaklarla hala yapabileceğimiz. O yüzden olumlu düşünme alışkanlığı aynı bir alışkanlık gibi kazanılabilir bir şey. Yeter ki düşüncenizi, olumsuz düşüncelerin farkına varın ve bunların çok fazla hayatınızı engel teşkil etmeden düşüncenizi olumluya. Onu da yapmanın yolu esasında en temelde hedefler. Yani bugün ne kadar hedeflerinize odaklanırsanız ve hedefleriniz doğrultusunda eylemler yaparsanız o kadar aklınıza olumsuz düşünce az gelecektir. Diğer bir konu ise iletişim. Bugün ister yüzde görüşün, ister işte online Team, Zoom gibi birçok teknoloji kullanın. Eğer iletişimi bilmiyorsanız kimseyi etkileyemezsiniz. Özellikle satıcılara söylüyorum, ikna edemezsiniz. Bugün hani iyi satıcı olmanın elinde bir iletişim yetenekleri, sunum yetenekleri var. İletişimin içinde sadece doğru, güzel konuşmak, net ve açık konuşmak değil, aynı anda etkili dinlemek var ve soru sormak, etkili soru sormak. O yüzden de iletişim yetenekleri, eğer ileri gitmek istiyorsanız, müşterilerle iş yapıyorsanız, birilerini ikna etmek zorunda kalıyorsanız, proje satıyorsanız, fikir satıyorsanız, bunları yapabilmeniz için iletişim yeteneklerini en üst seviyeye çıkarmanız lazım. Bununla ilgili de destek almanıza fayda var. Bunu tek başına yapmanız çok zor. Ne istiyorum sorusunu her zaman sorun. Yani kişisel gelişimde en önemli soru ne istiyorum? İleri gitmem için ne yapmam lazım? Neye ihtiyacım var? Diye soru soraraktan da kendinizi de daha doğru bir şekilde analiz etme şansınız olur. Evet, birincisi kişisel gelişimde, ikinci madde kariyer. Diğer konusu tabii ki eskiden çok uzun yıllar çalışıyorduk. Şimdi 2-2,5 sene arasında iş değiştirmek gayet normal karşılanıyor. Yadırganmıyor. O yüzden burada iki tane seçeneğiniz var. Sürekli iş arayın bence. Sıkıntı yok. Yani iş aramak demek iş değiştirmek demek değil. Bir. İki, mümkün o kadar kendi şirketinizde yükselmenin yollarını bulun. Yani terfinin yollarını bulun. Kesinlikle olduğunuz yerde kalmayı kabul etmeyin. Diğer bir konu profesyonel ağınızı geliştirin. Networking diyorlar buna. Mümkün o kadar yeni insanlarla tanışın. Hem bu profesyonel anlamda hem özel hayatınızda. Bugün uzun vadede hem yaşlılığınızda, emekliliğinizde, her şeyde Dostlara, arkadaşlara, çevreye ihtiyacınız var. Bunlara sahip olmazsanız özellikle pazarlama, satış gibi sektörlerde her gün yeni müşteri bulmak zorunda kalırsınız. O da çok yorucu bir şey. O yüzden güçlü network'ünüz varsa hiç bunlara ihtiyaç duymayacaksınız. Onun dışında yeni bir sertifika almak, yeni bir diploma almak, yani kişi ilgi duyduğu alanlarda üniversitelerde sertifika programına katılabilir, özel okullara yazılabilir. O yüzden bu da bence kariyer gelişimine çok büyük faydası olacaktır. Dil öğrenmeyi zaten saymıştım. Onu tekrarlayacağım. Özellikle dil bilmiyorsanız, eğer daha üst seviyeye çıkmak istiyorsanız muhakkak dil öğrenmek zorundasınız. Diğer bir konu sağlık. Ben haftada 7 gün spor yapıyorum. Bu programda 10 sene yakındır yapıyorum. Hala değişmedi. Hala haftada 7 gün spor yapıyorum. Hani yüzmeyi tabii <coughs> boğazı geçtik. Artık boğazı geçmiyoruz ama yine de yüzmeyi düzenli olarak yapıyorum. O yüzden sporun önemli şey düzenli yapmak. Günde 30 dakika yapmak. Haftada 3 gün yapmak. Ama bence eğer spor yapmak sevmiyorsanız o zaman yürüyebilirsiniz. Doğada yürüyebilirsiniz. Yürümek çok önemli bir şey. Eğer yürüyorsanız, bisiklete biniyorsanız, yüzüyorsanız illa spor kulübüne gitmeniz gerekmiyor ama bir şekilde ağırlık kaldırmanız gerekiyor 40 yaşından sonra. Diğer bir konu sağlıklı beslenmek. Beslenme alışkanlıkları değişiyor. Çok hızlı, hayat çok hızlı. Eskiye göre daha çok bekar insan var. Daha çok insan tek başına yaşıyor. O yüzden sağlıklı beslenme konusunda ya yemek yapmayı <laughs> öğreneceksiniz veya bu konuda en azından sağlıklı beslenme konusunda kendinizi geliştirmeniz gerekiyor. Çünkü bu tamamen önemli. Unutmayın ki enerjimiz bizim iki yerden geliyor. Bir, zihnimizden geliyor. Olumlu düşünmeden. İki, beslenmeden geliyor. Enerjiye dönüşüyor. O yüzden sağlıklı beslenmediğimiz zaman hasta olmakta kalmıyoruz. Aynı anda gün içinde daha düşük enerjide idare etmek zorunda kalıyoruz. Diğer bir konu uyku. Az uykuyu bir marifet olarak sayan bir kişiyim. O konuda biraz görüşüm değişti. Uyku saatimi arttırdım. O yüzden mümkün olduğu kadar günde 7 saat uyumaya çalışın. Evet, diğer bir konu, önemli bir konu sosyal ilişkiler. Hep onu derim. Satışın Altın Kuralı kitabımda dedim. Aile, aile, aile. Aile, aile çok önemli. Ve okul arkadaşları, yakın arkadaşlar. Bunları kaybetmeyin. Çünkü bunların yerine hiçbir şey koyamazsınız. Onlar sizin bir parçanız. O yüzden onlara her zaman değer verin. Yargılamayın. Önemlisi onlarla daha çok zaman geçirmenin yollarını bulun. Diğer bir konu yeni arkadaşlar edinin. Bu çok önemli bir şey. Sadece networking amaçlı değil. Arkadaş uzun vadede uzun yaşam konusunda yapılan araştırmalarda en önemli şeyin yakın 3-4 tane dostunuzun olması, zora girdiğiniz zaman size yardım edecek insanların çevrenizde bulundurmanız. O yüzden arkadaş edinmek bugün çok çok önemli bir şey. Diğer bir konu ise gönüllü faaliyetlerde bulunmak ve özellikle gençlere söylüyorum, benim hayatımda çok önemli, derneklere üye olun.
Dernekler. Ben bugün bu noktaya gelmişsem iki şeyden dolayı. Bir, kitap okuma. İki, dernekler. Ne öğrenmişse derneklerde öğrendim. O yüzden mümkün olduğu kadar ben hep diyorum JCS Derneği, JCI. Benim de çok, onun dışında Genç Yönetici İş Adamları Derneği, sektörel dernekler, iş dernekleri, rotaryler, fark etmez. Yeter ki dernek alışkanlığı katanın ne olduğu önemli değil. Yeni çevre, yeni insanlar, yeni dünya birçok şey size kazandıracaktır. Son olaraktan da <coughs> finans. Şimdi bugün nasıl spor yapma alışkanlığımız yoksa Türkiye'de para biriktirme alışkanlığı yok. Diyecekler ki ya paramız var, para biriktireceğiz. Tamam, anlıyorum. Ekonomik kriz hepimizi vurdu. Ama şu var ki günde 10 lira, ayda 100 lira bile biriktirseniz bu bileşik faizle hiç inanamayacağınız noktalara gidecektir. O yüzden paranızın bir kısmını, %10'unu, mümkünse %20'sini para elinize geçtiği anda onu direkt olaraktan bir yatırıma dönüştürün. Altın olur, yatırım fonu olur, BES olur, fark etmez. Bununla ilgili biliyorsunuz finansal okuryazarlık konusunda birçok program çekiyorum sizlere faydalı olmak için. Bunları takip etmenizi öneririm. Ama para biriktirme alışkanlığınız önemli. Diğer bir konu ise muhakkak bütçeniz olsun. İyi kötü bütçe olduğunuz zaman göreceksiniz ki maliyetiniz daha dikkat edeceksiniz. Çünkü nereye para harcadığınızı bilmezseniz her zaman için parasız kalacaksınız. O yüzden mümkün olduğu kadar yapmış olduğunuz harcamaları gözden geçirin ve bunların hangisini kısabilirsiniz, hangisini azaltabilirsiniz ona bakın. Bank kredisi kullanıyorsanız veya da kredi kartla geçiniyorsanız bunlara kesinlikle son verin. Çünkü bugün dünyanın en pahalı kredisi kredi kart faizleri ve ihtiyaç faizleri. O yüzden bunları mümkün olduğu kadar azaltın veya kapatın. Onun dışında inşallah geliriniz daha çok artar. Ufak ufak yatırım yapmaya başlayın. Burada da benim önerim hisse senedi almanız. Hisse senedi çok önemli bir şey. Şimdi tabii Bitcoin var, birçok yeni araçlar var, fark etmez. Paranızı bir yere koyun. Yani alın, onu paranızı bir yere koyun, unutun. Tamam. Onlar katlana katlana sizin için çalışacak. Evet. 2025 yılının da ilgili tüm tavsiye ve önerimi size paylaşmış oldum. Bu seneki videomu yaparken sırf satış diye almadım. Birey. Bugün fark etmez. Ne iş yaptığınız önemli değil. Birey olmanız yeterli. Umarım vermiş olduğum öneriler 2025 yılında size mutluluk, huzur ve kazanç getirir. Yeni yılda tekrar görüşmek dileğiyle.